Merhabalar, ben Rabia Tecir Demir. The House Cafe'lerin Suadiye Şubesi'nin head şefiyim. Bugün Lezzet Dergisi ile size kolay mı kolay bir unsuz, şekersiz ve az malzemeli bir çilekli puding yapacağız. Şimdi size malzemeleri saymak istiyorum. Dediğim gibi kolay mı kolay, herkesin evde yapabileceği hafif bir tatlı olacak. Burada 100 gram civarı bir yulafımız var. Sade yulaf. Yine mevsiminde mis gibi kokan çileklerimiz var. 8-9 tane kullanmanız yeterli olacak. Balımız var tatlandırmak için 50 gram civarı. Ben badem sütü kullanmayı tercih ettim. Siz light süt kullanabilirsiniz, laktozsuz kullanabilirsiniz, soya sütü kullanabilirsiniz, istediğiniz süt çeşidini kullanabilirsiniz. 300 ml sütümüz var burada. Ve süslemek için birazcık şam fıstık tozu ve Hindistan cevizi krotonu kullanıyorum ben. Kurutulmuş Hindistan cevizi. Siz yine istediğiniz gibi kurutulmuş meyveler, taze meyveler, mevsiminde olan meyveleri kullanabilirsiniz. Yine toz antep fıstığı yerine fıstık kullanabilirsiniz, badem kullanabilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Şimdi ilk önce blenderımıza yulafımızı koyacağız. Birazcık ben şu fazla kaba görüntüden kurtulmak için un haline getirmek istiyorum. Siz yine evde mutfak blenderında bunu çok rahat bir şekilde, hatta daha da güzel, homojen bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, yulafımız tam istenilen unumsu kıvama geldi. Şimdi içine çileklerimi şöyle gelişi güzel bir şekilde keseceğim ve blenderımın içine atacağım.
Demin de dediğim gibi çok basit, bir o kadar sağlıklı, şekerden uzak durmak istersiniz, diyettesinizdir, canınız tatlı bir şeyler istemiştir. Bunu çok rahat ve çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Yine bunu şeftaliyle, kışın kuru kayısıyla, üzümle de yapabilirsiniz. Gayet tatlı ihtiyacınızı kesebilecek ve güzel yiyebileceğiniz bir tatlı. Şimdi badem sütümü kullanacağım. Evet, 300 ml badem sütümü de ekledim. Balımı ekliyorum. Evet. Şimdi blenderımı tekrardan çalıştıracağım. Evet. Şimdi bu karışımımızı bir tencereye döküyoruz. Görüyorsunuz şimdi bile çok koyu, yoğun bir kıvamı var. Ufacık bir tıkırdatacağız. Sonra bardaklara döküp servise geçeceğiz. Şimdi ocağa gidelim. Evet, 1,5 dakika boyunca hafif tıkırdattığımız pudingimiz çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi onun lezzetini coşturacak bir yeşillik ekleyeceğim. Nedir bu yeşillik? Fesleğen. İnanılmaz kokusuyla fesleğenimizi tatlının içine 2 yaprak ipincecik keserek ekliyorum. Şimdi bardakları alalım.
Şimdi bardaklarımıza koyduğumuz pudingleri 2-3 saat buzdolabında beklettikten sonra sunuma geçiyoruz. Sunum için bir tabak, birkaç çilek. Ben dediğim gibi şam fıstık tozu kullandım. Siz istediğiniz tarzda, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz yaş meyveleri ya da kuru meyveleri damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Çilek, kurutulmuş Hindistan cevizi, kurutulmuş Hindistan cevizi koyduk. Tekrardan çilek, tekrardan Hindistan cevizi ekliyoruz. Yanına da toz Antep fıstığı ekleyeceğim. Evet, süslemek için ben yanına çilek kullandım birkaç dilim ve üzerine fesleğen, minik bir fesleğen kullandım. İsterseniz nane ile de süsleyebilirsiniz. Lezzet Dergisi ile bugün unsuz, şekersiz çilekli puding yaptık. Çok çok kolay. Evde denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Lezzeti de çok güzel olacak. Afiyet olsun.